Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, online kafa topu oynuyoruz. E, biz Süper Lig modunda oynayacağız. E, Adil Galatasaraylı, ben e, ben de Galatasaraylıyım aslında ama Beşiktaş'ı seçtim. Yanımda Adil var. Adil ne diyorsun?
İnşallah güzel bir maç olur arkadaşlar. İyi olan kazansın.
E, ben Cenk Tosun, o da Wesley Sneijder. Şunları kapatalım.
Aynen.
Gerek yok bunlara zaten.
Evet.
E, başlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet, açıldı.
yedide bitiyor çok büyük bir ihtimal. Evet. Hop ve gol.
Ve e, Adil'den bana bir füze geldi. Benden kazma. Ana! <laughs> Kendi kaleme gol attım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
İşte ar- işte arkadaşlar. Ben de oyun oynarsa
Nublu, nublu, nubluğun böylesi.
işte ben de oyun oynarsa buna da katlanmak zorunda.
Hadi sen de artist yapma lan.
Bak arkadaşlar üç sıfır oldu ya. Oynamayı bilmiyor arkadaşlar.
Abi ben bilmeyeyim. <laughs> Sen bana öğreteceksin. <laughs> Saffet abi.
Tabii.
Ve gol, evet gol attım. Go gol attım.
Arkadaşlar hile yapıyor ama neyse.
Adam ayağını ters döndürmüş. Evet.
Hadi be.
Ulan ne oluyor? Ulan.
Evet arkadaşlar, yine bir işte beceriksizlik.
Arkadaşlar ben aa, ok tuşlarıyla oynamam. Al sana beceriksizlik.
Beceremedin işte, atamadın golü.
Ne oldu be? Ha evet, maç bitti.
Ve bitti arkadaşlar.
Neden bu kadar kısa bitti ki?
Demek ki süreyle galiba arkadaşlar. Onun için bitti. Evet, bir daha oynayalım arkadaşlar.
Bir oynayalım ama ben ee, yani
Rövanş olsun. üç tane oynayalım arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak.
bu sene tabii ki de sence şampiyon, bu sene şampiyon kim olur sence?
İki fark atan tabii ki de biz.
Evet, Galatasaray gerçekten hani yani yakında o e, FETÖ'yü de kiralayacak. Neydi onun adı? Fikret Orman. Arkadaşlar önüne geleni kiralıyor adam ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Evet arkadaşlar, ve bu arada ben golleri atıyorum.
E, golleri dediğim bir tane attım lan, gerizekalı.
Arkadaşlar.
<laughs>
Hop. Ay küfür.
Ah, arkadaşlar e, gerizekalı, mal veya salaktan başka hiçbir küfür bulunmayacak. Bundan emininiz olsun iki kanalda, iki kanalda da.
Yani bunlar da hani bunlarda da yok arkadaşlar.
Evet, e, böyle ne bileyim o bildiğimiz YouTuber'ların anaya küfür etme, amına koyayım falan filan bunlar yok. Aa ettim. <laughs> Aa da, aa da, aa yes be.
Hayır.
<laughs> Ve bir saniye ve maç bitti. Ne oldu koçum?
Arkadaşlar maalesef kaybettim.
He?
Bu maçı alan kazanır arkadaşlar.
Ne oldu? Maç alan kazanır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videoyu da burada bitiririz.
Bitirmiyorsun.
Arkadaşlar bundan sonra e, daha birçok maçımız olacak. E, tabii ki de eğer bu videonun serisinin, bir videonun devamını gelmesini istiyorsanız e, like veya abone olmayı unutmayınız.
Evet arkadaşlar. Ne kadar çok görüntülenme gelirse o kadar erken video gelir arkadaşlar.
Ve evet, o kadar çok da video gelecek. <laughs> Çünkü ben bir ara evet e, Malatya'ya gittim. Benim a, abimin düğünü vardı. Videoyu çekemedim. E, yakında yakında size bir şeyimiz olacak, sürprizimiz olacak.
Arkadaşlar
Meta, Meta ve Minecraft. Üstüne bir de L F S, N F S derken e, P E S videoları gelecek. E, arkadaşlar işte kariyer modu derken Minecraft'ta çoklu oyuncular falan filan. Kanalımız iki kanalda. Sizin e, yardımlarınız karşısında büyüyecek.
Bio. Arkadaşlar benim kanalımın adı Asa H D.
Evet, onun kanalının şeyin linkini de aşağıda vereceğim zaten.
Evet arkadaşlar ben kazandım.
Evet, yine kazandı.
İşte budur arkadaşlar.
Ee, şimdi başka takımlarla sadece beş el oynayacağız. Şu anda üç elin ikisi kaldı.
Evet arkadaşlar.
Ha, evet arkadaşlar şu anda e, vurma şerefsiz. O ben Sivasspor olacağım. Sen Anadolu takımından seç. Hangisini alacaksın?
Ver ben alacağım. Ver lan.
Tamam al, al.
Sivasspor. Ben de Sivasspor alacağım. Konyaspor alacağım. Bu aralar Konya Konyaspor çok iyileşti arkadaşlar.
Arkadaşlar evet evet ben de e, Konyaspor e, bu arada başarılar dileriz onlara da şan, e, E U F A Ligi yolculuklarında. Osmanlı Spor'da e, tabii ki de o da çıktı. Ona da başarılar diliyorum. Ben fanatik Galatasaraylıyım. O da fanatik Galatasaraylı. İkimiz de Galatasaraylıyız ama benim gönlüm e, E U F A'da Osmanlı Spor'dan yana. E, tabii ki de <laughs> evet evet oyuna geçelim.
Evet arkadaşlar fazla uzatmayalım. Maçımıza başlayalım. Arkadaşlar bu maçı ben kazanırsam video burada bitmeyecek ama ben kazanmış olacağım.
Aynen.
Her türlü ben kazanmış olacağım bu maçı alırsam.
Şu anda durum üç bir değil mi?
Evet.
üç bir. Ben ber ben e, evet iki bir.
Bunu yo iki bir. iki bir.
Ben beraberliği almak istiyorum veya kazanmak istiyorum. Başka da
Bunu boş yapalım arkadaşlar. Böyle daha iyi.
yani.
Evet başlayalım.
Ama arkadaşlar benim şöyle bir yönüm var. Ben e, ilk defa A V S'den oynuyorum. Evet.
Arkadaşlar atıyor işte ya.
<laughs> Ve susmanın.
Ya işte arkadaşlar. İşte ya karşısında pro var. Kimle oynadığını bilmiyor.
Arkadaşlar Adil benden daha çok oynadığı için ben e, genelde M T A videoları atacağım. Yani M T A üzerine kurulan bir...
Normalde
Evet. Bazen de challenge'larımız olacak. Mesela Samet'le açtığımız challenge'lar.
ne diyorsun oğlum?
Samet'le attığımız challenge'lar oğlum.
Normalde arkadaşlar ben de değişik oyunlar oynuyorum. Şu ana kadar hiç hani kafa topu videosu atmadım. Hani çok da oynamıyorum bu oyunu.
Ama normalde o... Ha, ben hiç oynamıyorum kardeşim.
Ben de oynamıyorum oğlum.
Evet arkadaşlar üç bir oldu. Çok büyük bir ihtimal ben kazanacağım. Ana!
Evet yaptı.
<laughs>
Allah'ım.
Evet arkadaşlar böyle bekleteyim. Hayır.
Evet arkadaşlar ben bir plan kurdu.
Evet arkadaşlar ve bitti.
Aman Allah'ım. Devam devam.
Evet arkadaşlar ben kazandım.
Şimdi arkadaşlar eğer çekmek istediğimiz videoları veya istediğiniz videoları bize gönderebilirsiniz, oyunları. Ee, arkadaşlar işte şu anda videomuz bu kadar. altı dakikalık. Bir, bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Pardon arkadaşlar, yedi dakikalık. İyi günler.
Hoşça kalın. Hoşça kalın. Oyunla kalın.